Şimdi beni niye çağırdınız? Niye? Patron sorunumuz. Ne? Süpermen sana kapışmayı iddia ediyor. Ve bunu suda yapmak istiyor. Yani sen suda şey olursun ya patron. Demek beni kapışmaya davet ediyor. Ha? Gelin hadi. Bin arabaya. Bin. Bekle patron bekle. Dur. Bakayım araba. Tamam. Ben arkaya bindim. Sonra ben de şuraya bin. Ne yanıyorsunuz be? Patron. Dur. Size şey yapayım. Şu. Kalk. Ah. Kalk patron. Hadi sür. Bu arada patron depodaymış. Tamam. Gidelim. Ne oldu lan Süpermen? Beni istemişsin dövüşmek için. Sen bana yenilmedin mi oğlum? Yenilmedin mi? Ha? Kendimi yerden yere vuracağım şimdi. Yenildim ama artık yenilmeyeceğim yani şöyle. Bu muydu lan? Nasıl lan? Şöyle olur. Aa! Sen bana nasıl hasar veriyorsun? Çünkü sen cehennem alevinden hasar alırsın ve en yüksek hasar. Aa, dünyadaki en yüksek hasar. Aa, şimdi seni yok edeceğim. Benim mal yok edersin. Ra. Ah. Nerede bakayım? Ra.
Seni çekeceğiz. Şimdi. Seni sarıyorum. Yapma. Ne yapıyorsun lan? Seni çekiyorum. Ne yapıyorsun? Seni çekmek için hazırlanıyorum. Hazırlanıyor. Çünkü seni çekerken çok mutluyum. Ne yapıyorsun lan? Hem ben senden bile güçlü. Kat kat güçlü. Usta Oogway'i yendim. Çok kötü. Lan çekiştirme, çekiştirme be. Gel bakalım. Sen tamamen seni yok ediyorum Süpermen. Ve ettim. Kimmişsin lan sen? Süpermenmiş. Lan! O ne lan? Benim lan. Sen mi? Lan. Aa, tank bana işliyor. Bu mu lan tank? Lan bu mu senin tank değil? Bu. Ulan. Sıkacağım.
Bu nasıl lan? Bekle sen. Aa, bekle. Heh. Seni yok edecek silah bu. Mjolnir. Lan nasıl bildin? Mjolnir. Vurma. Aa. Lan çek şunu. Mjolnir, Mjolnir. Zombi kraliyet. Ben de şu salak Bu. Gelebileceğimi düşündüm. Thor'un silahıyla yok edelim. Beni ne çekiştiriyor bu silah? Bu silah. Bekleyin. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi ra. Elektrik.